Merhabalar, bugün bir kez daha Fallout konuşuyoruz. Bu sefer de Deniz'le konuşacağız. Çünkü Deniz Fallout oyunlarını oynamamış.
Evet.
Dı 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 dın. Fallout oyunlarını oynamamış birinin de dizi hakkında ben görüşlerini almak istedim. Neticede ben birazcık fangirl'üyüm. Biraz fangirl'üyorum. Bunu engellemek için yanına bir de sinema bilen, Amerikan kültürü bilen birisini aldım. Kendisi yine Amerikan kültürü mezunu.
Evet, biz evet.
O yüzden Fallout birazcık bize hani kemik atıyor diyeyim yani o level çok kemik atıyor.
Çok çok kemik atıyor. Sen bana izle dediğinde ben önce bir şey düşündüm yani oyunları birazcık YouTube'dan oyun oynayan, oyun oynamış insanların videolarını izlesem mi? Birazcık inceleyeyim ama ben kendim oynayamıyorum. Ben oyun oynarken inanılmaz kötü bir oyuncuyum ben. Berbatım. Sadece izleyebiliyorum. En azından.
En azından yani bir de bazı oyunlar var izlenilisi oyunlar.
Ya ben onları çok seviyorum. Yani sen oyun oynarken izlemeyi de çok seviyorum. Oyunların hikayeleri de bence güzel oyunlar var. Hikayeleri güzel oyunlar var diyeyim.
Discord'da bir oyun oynama seansı yapılıyor.
Yapılsın.
Yapılsın.
Ben sadece katkı sağlıyorum.
Ne karar verelim?
<laughs>
Bu adamı sıkalım. Topuğuna sıkalım mı? Söyle diyor sana orada.
Olur.
<laughs>
Cevabım hazır. Hani oyunları oynama hissiyatı duymadım.
Dizi neyse ki bunu gerektirmiyor. Yani keyif almak için.
Ha ama oynamak isterdim. Ben o başka bir konu. Çünkü gerçekten Amerika. Yani ben hani bizim bölümümüz Amerikan Kültürü ve Edebiyatı dolayısıyla Amerikan tarihini öğrenmiş varsayıyoruz <laughs> kendimizi. Burada da Amerikan tarihinin en böyle circirli konuları işleniyor yani işleniyor.
Ya çok iddialı olacaktır belki ama Amerika hep böyle Amerikalılara garip bakılıyor ya dünyada. İşte Amerikalı abi falan diye. Bir, neden böyleler?
Evet.
İki, Amerika niye böyle diyorum healthcare yani sağlık sistemleri bok gibi ve herkesin eline silah veriyorlar. Niye böyleler falan. İşte bunlar hakkında aslında çok farklı bize açılar sunan, her oyununda da bence farklı açılar sunan bir seri. Bazı oyunlarda çok göze parmaklar. Ya mesela Fallout 4'te robotlar var. Robotlara ırkçılık yapan bir grup var. Robotlara ırkçılık yapan grubu kurtaran kişilerin adı ne? Underground Railroad. Railroad muydu?
Evet.
Railway. Öyle bir şey.
Railway. Railroad diye hatırlıyorum ben.
Aynen, Underground Rail bir şey. Yani bu direkt Fallout 4'teki faction'ın adı bu yani. Hani mesela robotları bunlardan kurtaran ekibin adı bu nedir? Hemen söyleyelim. 1800'lerin ortalarında falan böyle özellikle iç savaş dönemi öncesi siyahları kölelikten kurtaran, onları kuzeye, daha köleliğin artık yasa dışı olduğu eyaletlere kaçıran gruplara bunlar deniyordu. Underground Railroad, Railway miydi?
Ve gerçekten de underground Bir yerde.
Yani evet, oradaki underground hani metrodan götürmüyorlar da yasa dışı olduğu için hani underground deniyor.
<laughs> Evet, hani
Grup var işte insanların düzgün yaşamaları için, hayatta böyle şey yapmaları için çabalayan bir grup var. Adı Minutemen. Yani Minutemen nedir? Amerika'nın bağımsızlık savaşında kurulmuş böyle hani onların Kuvayi Milliyesi yani Minutemen bayağı yani. Şimdi mesela böyle bir evren. Politik yanı var. O yüzden biz Amerikan kültürü okuyan insanlar olarak ayrı bir keyif alıyoruz. Belki de o yüzden sana dedim dizisi hakkında ne düşünüyorsun diye. Sen mesela ne düşün? Yani genel olarak dizi hakkındaki yorumun neydi?
Ake'de syllabus'ı eklerdim. <laughs> Eklerdim bu arada.
Amerikan kültürel konseptleri AK101'e bunu ekledim diyorsun.
Syllabus'ta var, bu diziyi bir izleyin. Ya şöyle, izlediğim an bu nükleer savaş, nükleer korkusu, işte komünizm korkusu falan ya o kadar bariz hani Amerika'nın yaşadığı korkuların bir temsili ki, bir hani yansıması ki.
Hı. Bu arada dizi bence komünizm korkusunu oyunlarda hiç olmadığı kadar yüze vuruyor. Mesela hiç oyunlarda bu kadar şey yoktu.
Karşılaştıramam ama
Komünist falan lafı yoktu mesela.
sinema sektöründe özellikle mesela gösterdikleri yerler var. Hani işten çıkarılmalar, insanların bu sebeplerle kovulması, işte ikiye ayrılan gruplar, hani böyle şeyler bir de sessiz sedasız yapılmıyor. Çünkü hani bir propaganda da var. Bunu sana zaten sessiz sedasız yap demiyor.
Hı.
Hani destekleyen bir taraf var.
Yani mesela filmin şeyini değiştiriyorlar.
Hani
Repliklerini değiştiriyorlar.
evet.
Hani sen öl bakalım komünist pislik pıç pıç diye sıkan bir kovboy koyuyorlar. Bunlar neredeyse reel. Yani 2076'da değil de 1956'da yapılıyordu Amerika'da bunlar.
Evet.
Hani doğrudan bir göze parmak bazı. Şimdi Amerikalılar için göze parmak, biz Amerikan tarihine çok hakim olmadığımız için bu dünyanın bu tarafı olarak bize çok böyle hani şey, evet Amerikalılar komünist sevmez abi falan level'da kalmış ama hani bu McCartney'cilik döneminde baya baya hani bugünkü yaşanan politik durumlarda da mesela hani gördüğümüz bazı benzer şeyler var. İşte Amerika'da şu an üniversitelerde büyük protestolar oluyor. Amerika'nın bence hani bu tür demokrasideki başarısızlıklarını çok güzel yansıtıyor. Aslında Amerika dilinde çok demokrat ama yaptıklarında dünyadaki diğer hükümetlerden çok farklı değil Amerikan hükümeti de.
Evet. Ya buradan hani nükleere kesinlikle giriş yapabiliriz yani. Hani biz en iyiyiz imajını Amerika her zaman vermeye çalışıyor. Bunu nelerle yapıyor çok bariz örnekle, propagandalarla demek istiyorum özellikle bu dizi özelinde. Vault-Tec, değil mi? Vault-Tec. Mükemmel bir örnek. Bayıldım ben. Yani reklamlar ya, reklamlar. Hani nükleere karşı nasıl korunmalıyız? Vault-Tec almalısınız. Çünkü bakın burada böyle şeyler olacak.
Evet.
İşte hiç merak etmeyin, eviniz gibi olacak falan gibi.
Ve hemen aradan böyle şey ve medeniyetin biz koruyacağız medeniyeti. Medeniyeti saklıyoruz.
Medeniyeti biz koruyacağız.
Siz de parçası olun.
Evet.
Siz de medenisiniz falan diye böyle.
Gelin hemen işte bizim satış elemanlarımı, danışmanlarımı neyse.
Evet. Evet, hemen bu Vault-Tec'te bir odanızı ayırın Vault'larda.
Yeriniz olsun. Bakın şu kadar yerde varız. Sizin de bir yeriniz olsun falan. İnsanlara bunu satarken sürekli o gülümseme, sürekli o bakış ya.
Hı.
Hani Vault-Tec'ten geliyorum.
Yani mesela
<chuckles>
yarın öbür gün hava mesela kirliliğinden dolayı bu Spaceballs'daki gibi böyle kutu temiz hava almamız gerekse yine Amerika onu böyle satacak. Sağlığınız, her sağlıklı insanın günde şu kadar küp temiz oksijene ihtiyacı olur. İşte Vault-Tec oksijenleriyle bunu sağlayın falan diye. Mesela bu oyunlarda da şey vardır. Radix, Radaway diye mesela ürünler var. Şey gibi hani böyle bazı hani soğuk ilaçları olur ya, böyle soğuk algınlığına karşı şu ilacı kullanın falan. Bu oyun evreninde de mesela Radix hani radyasyon dayanıklılığınızı arttırır. Hani sanki C vitamini satıyorlar. Yani böyle sana radyasyon karşıtı ilaç üretip satıyorlar.
Ya şey çok önemli burada. Ben aslında propaganda, reklamların çok iyi kullanılması ve o gülümsemeden kastım. Amerika zaten seni hiç korkutmak istemiyor. Özellikle kendinden korkutmak istemiyor. Korku hep dışarıdandır. Korku hep başkalarıdır.
Evet.
Korku hiçbir zaman kendinden değildir. Bu yüzden de yani hani bombayı kendileri atmalarına rağmen gel ben seni korurum, saçmalama.
Tabii. Ya bu soft şey diplomasi.
Hiç öyle düşünme. Harika olacak her şey.
Yani bu atıyorum şimdi Küba'ya yıllarca ambargo uyguladılar.
Aynen öyle.
Ve hala şey yapar. Bakın Küba gibi mi olsaydık? Ya Küba'ya sen dünyaca ambargo uygulatıyorsun. Tamam ve sonra Küba'nın bu kadar başarısı var, bilmem nesi var ya da hani bazı başarısızlıkları var. Onları böyle öne çıkarıyorsun. Ama bakın Küba çok kötü. E kimden dolayı kötü? Senden dolayı kötü yani. Aa, hayır, onlar komünist oldukları için kötü.
Hayır.
Kesinlikle benim dibimde olup ben onlara ambargo uyguladığım için, yıllarca kötü şey yaptığım için değil. Ben varken, Küba benim korumam altındayken cennet gibiydi. Küba libre.
Amerika olarak herkese yardım ederim.
Evet.
Lütfen. Vault-Tec. <chuckles> Ya Vault-Tec'in reklamları bana Duck and Cover'ı anımsattı. Ben Arya'ya bunu söyledim.
Hmm.
Yani baktım ve dedim ki ya bu Duck and Cover bunun Arya'nın koyacağını varsayıyorum bir.
Hemen koydum şu an. Şu an izliyorsunuz.
Knew just what to do. He ducked and cover, duck and cover. Now, you and I don't have shells to crawl into like Bert the Turtle, so we have to cover up in our own way. Paul and Patty know this. No matter where they go or what they do, they always try to remember what to do if the atom bomb explodes right then. It's a bomb, duck and cover.
Orada da bir karakterimiz var. Bu Vault-Tec'teki şeyin adı neydi?
Vault Boy.
Vault Boy. Vault Boy'un olduğu gibi bir kaplumbağamız var. Onun da bir adı vardı hatta.
Evet.
Şu an hatırlamıyorum.
Burada yazacak.
Burada yazdığını varsayıyorum şu anda. Bu karakter Vault Boy olarak düşünürseniz mesela daha da komik gelecek size. Çünkü hani böyle Bisikletle giderken nükleer silah alarmı duyuyor, işte bomba alarmı duyuyor falan. Hemen bisikleti işte atıyor kenara ve işte kendini kapatıyor ve nükleer bombadan korkmanıza gerek yok diyor Amerika size.
Duck and cover yapıyor ve aa!
Daha ne istiyorsunuz işte, böyle piknik örtüsünün altına da girsen nükleer bomba.
Evet. Nükleer bombadan kurtuldun. Duck and cover.
Amerika hazır.
Mesela bunlar niye yapıyorlar? Evet, Amerika hazır.
Amerika hazır.
Korkmanıza gerek yok. Biz her şeyi kontrol ediyoruz. Toplumsal bir paniğe gerek yok falan. Ve aslında mesela Vault-Tec'in yaptığı da o. Yani Vault'lar kaç kişi alabilir ki? Ama hayır, bakın Amerika'nın bir çözümü var.
Yani.
Size biz çok pahalı bir şekilde, yani hani sanki savaştan sonra paraya ihtiyacınız olacakmış olmayacakmış gibi ben sizin paralarınızı şu an cepledim.
Ha bir de
Bu ceplediğim paralarla inanılmaz korkunç vaultlarda deneyler ve kapitalist bir kazanç sağladım ve size savaşı satıyorum. Yani mesela bazıları şey diyor işte hani
savaşı satmak da direkt Amerika zaten bu arada.
şey demiş birileri mesela, Çin'in ilk kimin bombaları attığını dizi söylememeliydi. 20 yıldır biz bunu bilmiyorduk. İşte Çin de atmış olabilirdi. Bu güzel. Ya çok belli yani Amerika, yani Fallout mesela saklamanın anlamı yok.
Bunu saklamanın bir anlamı yok. Ben bunu insanlardan
Bir de Fallout'taki böyle çoğu yerde ana düşman eski Amerikan hükümeti. Yani Fallout 2'de ve Fallout 3'te ana düşman bayağı Enclave şey. Hani Amerika'nın hükümetinden geriye kalan şeyler bayağı böyle ırkçı, insanları öldüren, faşist falan böyle şeyler. Daha bu oyun serisi ne yapsın size? Daha ne demesi lazım?
şey de söylemek istiyorum yani.
Tamam mı?
Zaten Amerika'yı böyle şirketlerden çok uzak tutamayız arkadaşlar. Hani tabii ki hani açıkça bunu da söylemenin ben absürt olduğunu düşünmüyorum.
Tabii dizinin sonundaki o sahne çok iyi yani hani baya baya şey demeleri. Biz bu savaş için çok fazla yatırım yaptık. Bu savaş olmuyor. Bir tane bomba sallarız kanki yani ne olacak ki diyorlar.
Olmadığını varsayalım.
Yani çünkü kendileri Vault'larda kendi götlerini güvenliğe almışlar yani.
Tabii tabii.
Ve böyle bir durumda yani biz bunu bütün Fallout serilerinde görüyoruz. Bence şöyle bir şey oldu. Fallout dizisiyle beraber bu nasıl ki Enclave hep böyle herkesin düşmanı olan bir gruptu. Yani ki Amerikan hükümetinin kanıtları herkesin düşmanıdır. Vault-Tec'i de onların seviyesine yükselttiler ve zaten ben şeyi de düşünüyorum.
Tabii.
Biz niye böyle düşünmemişiz ki? Mesela Vault'lar mesela Dungeons and Dragons'taki dungeon'lar gibi. Her birinde garip insanlık suçları işlenmiş, garip şeyler. Yani mesela 1000 tane Vault varsa 50'si falan düzgün. 100 tanesi falan düzgün.
İyi ihtimalle bu arada.
İyi ihtimalle yani. Şimdi öyle olduğu zaman da şey oluyorsun ya. Evet bakın daha bu seri ne desin? Vault konusunda yani Vault-Tec konusunda ya da Amerika konusunda.
Ve biz dizi özelinde 3 tanesini görüyoruz galiba. Hani bir de Lucy'nin deneylerin yapıldığı yere denk geldiği 4 değil mi?
Tabii yani Vault 4 müydü neydi? Külliyatta çok var Vault'ta. Yani gerçekten düzgünü çok az. Yani düzgünü olmayanı daha çok. Yani böyle insanlık suçu deneyler yapılıyor.
Evet.
Ki bu arada aslında dizide de Vault 4 Vault 32, 33, 34 falan. Onlarda da var yani problemler, çok büyük problemler.
Buradan hemen şeye bağlamak istiyorum. Hani bu normalmiş algısı işin karanlık tarafı. Bu dizi için bazı yorumlar var. İşte yeterince karanlık değil.
Hı.
İşte konu çok aslında karanlık, nükleer savaş bilmem ne falan. Yani ben size şunu söylemek istiyorum. Benim araya merak etme güvendesin demem bir hükümet olarak.
Evet, ve sonra benim gittiğim Vault'ta benim üzerinde insanlık dışı deneyler yapmaları çok karanlık bir konu yani hani.
<laughs> Yani bunu illa hani bunu olduğu gibi verdiklerini düşünüyorum. Böyle yapılıyor çünkü. Seni zaten ben dizide niye ekstra aman ya biri o reklamı izlerken şunu mu görecektik yani mesela? <sighs> Bunlar olmadı, inanılmaz kötü insanlarmış bunlar, şu anki hale bakı bu şekilde vermesi gerekmiyor.
Evet. Yıllarca mesela FBI mi CIA mi ne bir tane beyin kontrol, zihin kontrol, komplo teorisi dediler, bir şeyler dedi. MK Ultra 2 sonra doğru çıktı. Gerçek çıktı yani gerçekten mesela insanların üzerinde zihin kontrol deneyleri yapmış Amerikan hükümeti yani. Sonra mesela şey oluyorsun yani daha dizi ne kadar dark olabilir ki? Gerçek hayattan sana yani bunları bir kurgu olarak sunuyor böyle şeyler yapıldığını hükümetler tarafından. Yani sadece Amerikan hükümeti de değil yani hani Çin'de yapıyordur, SSCB de yapıyordur.
Evet, evet.
Orada dağılmamış Sovyetler. Sovyetler de yapıyordur. Yani orada şeyi göstermesi çalışıyor. Mesela işte Ghoul karakteri herkes şeyden konuşuyor. Ne kadar gri bir karakter, vahşi bir karakter bilmem ne ama hani şunu fark ediyor. Ben diyor bu vatan için kan döktüm. Ben silah arkadaşlarımla beraber bu vatan için savaştım, ettim ve ben gerisinde ne alıyorum? Yalanlar, komplolar, sömürü ve yani çocuğu var, çocuğunu bile koruyamıyor.
Ve
Amerika bunu vaat ediyor. Ben senin de çocuğunu koruyacağım diyor ve çocuğu yok mesela, kaybetmiş. En sonunda diyor ya ailem nerede diyor. Ve bunun mesela bu komplonun içerisinde eşi bile var. Yani ve böyle bir şeyi hissi görüyoruz biz.
evet.
Ghoul karakteri hani sadece çorak toprakların delirttiği bir karakter değil. Aslında o dönem o Amerika'nın 2077'deki savaş öncesi Amerika'nın yüzüstü bıraktığı insan Ghoul.
Evet. Yani hepimiz yaşayana kadar Lucy'yiz.
Hı.
Yaşadıktan sonra belki Ghoul'uz. Yani ben buradan bakmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Ve Lucy'den aslında hikaye anlatıldığı için Lucy'nin perspektifinden başta ilerlediğimiz için de yani izlerken seni güldüren şeylerin işte normalleştirmenin verdiği bir aslında trajikomik diyeyim durum bu.
Hı.
Hani olay karanlık tabii ki. Olay gerçekten karanlık.
Ya ben zaten anlamıyorum. Yamyamlık var. Cinayet var. Kan var.
Kan var.
Tamam mı? Hatta şöyle bir şey var yani mesela.
Ya nükleer bomba atılmış görüyoruz. Ya o sahne kızına duman sahnesini öğrettiği yer mesela yani hani.
Evet. Evet.
Hani benim başparmağım falan.
Ya mesela yok çocuklar orada Çizgi film izleyip pasta yerken arkada mushroom cloud çıkıyor. İnsanlar orada şeye takılmışlar. Şimdi bu video oyunu adaptasyonları ya da böyle çok sevilen bir şeyin adaptasyonu olunca niyeyse insanlar hatayı cımbızla aramaya çalışıyor. Neymiş efendim? Arkada mushroom cloud çıkmış, bulut çıkmış. Çocuklar hala pasta yiyormuş.
Her gün görüyorum çünkü bu arada.
Yok yani mesela hani şey o çok aniden olacak bir şey. İşte onun bir gelme hızı varmış. Arkadaşım, radyasyon yedikten sonra senin ghoul olma ihtimalin var mı? Yani böyle bir dünya olabilir. Çok yani olduğunu zannetmiyorum. Kyle Hill ben de izliyorum. Böyle bir şans yok mesela. Hani sen ona inanıyorsun şeye yani mesela hani radyasyon yedikten sonra ben ghoul olabilirim, şu olabilir, bu olabilir.
Hı. Çünkü henüz yemedik.
Şeye mi inanmıyorsun? Yani Mushroom Cloud çıktığı zaman çocuklar nasıl bir ses ya da bir ışık ya da bir şey görmeden çizgi film izliyorlar. Orada sana dizinin anlatmak istediği bir şey var. Hayatın normal akışının ortasına o bomba düştükten sonra dünya bir daha aynı olmayacak. Çocuklar öyle pasta yiyip çizgi film izleyip mutlu mutlu şey yapamayacaklar.
Doğru.
Ebeveynler dedikodu yapıp birbirlerine hani laf sokamayacaklar. Böyle hani bir anda dünya, o medeni dünya, civilization patladı diyor. Onun yani ve bence o sahnede ona odaklanmak bana o kadar komik geliyor ki yani bu internet eleştirmenliğinin de bir problemi.
Ya küresel ısınma.
Yani ben nasıl bir cımbızlayabilirim bir problemi?
Hayır. Ben şöyle de düşünüyorum yani. Yani nükleer bomba olması şart değil yani arkadaşlar gerçekten. Hani küresel ısınmaya hazırlık yapıyoruz, yapılıyor, işte bin tane şey anlatılıyor yani.
Aa,
Gerçekten hazır mıyız? Yani hani bir şey olacak ve hepimiz bir anda kendimizi onun içinde bulacağız yani. Nükleer bomba bomba olduğu için hani anlık, yani tam anlık diyorlar ya, anlık olduğu için bunun iyi bir örneği olduğu için.
tabii canım, havanın 50 derece olması bizi alıştıracaklar.
Aynen.
Yani sanki normal bir şeymiş gibi havanın mesela atıyorum Ocak ayında 50 derece olması, Aralık ayın ne bileyim işte Haziran ayında eksi 35 olmasını normal ya, dünya böyle falan diye bizi buna alıştıracaklar. Mesela Fallout bunları yüzümüze vuran bir eser. Ve ben o yüzden çok şaşırıyorum yani işte Fallout kara mizahı bilmem nesi vesairesi.
Evet.
Hani böyle, sen şu an bu hayatı yaşıyorsun.
Yani yeterince karanlık.
<laughs> Sen şu an yaşıyorsun bunu yani.
Yeterince karanlık. Yani ben hani bunu bana illa beni ağlatarak falan göstermek zorunda olduklarını düşünmüyorum. Hani nükleer bomba atılmış, Lucy kahroluyor, kolunu bacağını kaybediyor, işte ne bileyim babasını kaybetti, işte annesini kaybetmiş falan. Hani bunları da görüyoruz bu arada.
Ya.
Zaten o kayıplarını da görüyoruz Lucy'nin ama bunu illa hani işte beni ağlatan yerden diyeyim, beni ağlatan yerden yapmak zorunda değil ki beni böyle bir
Ki beni ağlattı yani. Ben çocuk kısmında bir gözüm doldu yani.
beni
Çocuklar benim pasta yiyorlar. Arkada mushroom cloud çıkıyor. Ölecekler mi, kalacaklar mı, ne bok yiyecekler, ne olacaklar? Hani o duygusal yüke kendimizi niye kapatıyoruz yani?
ben şunu demek istiyorum.
Acaba gerçek hayattan mı kaçıyoruz?
Beni gerçekten korkutan bir şeydir bazı şeylerin normalleştirilmesi ve o çok iyi verdiği için ben izlerken yeterince korkuyorum ki bence bir Korkutma gayesi de var.
<chuckles> Hı. Günün sonunda mesela 1997 ile 2024 arasında, mesela ilk Fallout oyunu 97, günümüz 2024. Bazı problemler derinleşti de. Yani Fallout 1'in eleştirdiği bazı problemlerin derinleşmesiyle beraber kara mizah dili de değişti. Yani artık South Park bile bence mesela çiğ geliyor bana. Yani South Park benim için artık kara mizah değil. Hani 2-3 tane beyaz adamın serzenişleri yani. Şimdi değişti kara mizah. Bunları da görmek gerekiyor ve bu kara mizah değişerek bize bu yeni diliyle konuşuyor. Fallout 1 ile Fallout dizisini o yüzden karanlığını da karşılaştırmak bana garip geliyor. Ben şey oluyorum. Daha ne olsun? Yani hatta şey ambiyane tavrı, daha ne olsun AQ? Yani daha ne olması lazım bu dizide karanlık olması için?
Ya işte sana dediğim gibi bu biraz Kurt Vonnegut okuyanlar varsa aranızda işte onun Mezbaha 5,
Slaughterhouse 5'tı değil mi?
Mezbaha 5 diye düşünüyorum Türkçesini kitabın. Kitabında anlattığı savaş gibi bir anlatısı var. Ben öyle hissediyorum. Ve orada işte "So it goes" diye bir cümle var. Kötü olan her olayın ardından karakterimizin beyan ettiği, söylediği bir cümle. Burada da Lucy okidoki diyerek hayatına devam ediyor.
Ne o?
Çünkü yapacak bir şey yok.
Ne diyebilirsin ki?
Okidoki de çok yeterlidir yani bazen.
It is what it is. Fallout'u da böylelikle bir daha ele almış olduk. Birazcık rantledik. Bu video gerçekten bir tuzlu bir şikayet yani.
Hızlı bir gerçekten öyle oldu.
Nineler şikayet ediyor. Ama şey gerçekten gösteriyor yani günümüz internet eleştiri kültürünün hani ne kadar böyle hani böyle gerçekten politik, siyasi bir şeyler konuşmaya başladığı zaman bir eser hemen şey yapıyoruz. Kulağımızı tıkayalım. Abi Ghoul çok iyiydi deyip geçelim mesela falana geliyor.
Evet. Karizmatik.
Evet, mesela hiç Ghoul'dan biraz bahsettik ama yani günün sonunda onlar artık hikaye kısmı ama bu dizinin mesaj kısmını dünyası, world building'i bize böyle tren gibi çarpıyor. İşte bence asıl karanlık kısım o yani.
Evet, ben oradayım. Evet, o gülümseme bana çarpıyor mesela.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Burada şimdi bana destek veren üyelerimin isimleri geçiyor olacaklar. Bize yorum atarsanız, videoyu beğenirseniz, abone olursanız bunlar da çok değerli. Aynı zamanda Fallout izleyen, diziyi beğenen, diziyi beğenmeyen arkadaşınıza hatta onları da atarsanız çok seviniriz, çok mutlu oluruz.
Biz beğendik.
Evet, biz beğendik. Özetle. Bu oyunu oynamadığı halde beğenmiş. Yani olay fangirl'lük değil.
Değil canım değil. Ben beğendim.
Değil. O zaman görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın.